Kardeşlerim, İslam dininde yumuşak huylu olmak ve yumuşak konuşmak bir edeptir. Heyadır, erkandır, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın meziyetidir. Elbette ki Rabbimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a buyuruyorlar ki, ey Muhammed, sen onlara yumuşak davranmasaydın, güzel konuşarak onları ikna etmeseydin, onlar senin yanından dağılır giderlerdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam en acımasız, en azılı bir müşrike bile İslam'ı anlatırken edepli anlatırdı. Güzel konuşurdu. Tedbirli konuşurdu. Düşünerek konuşurdu. Bağırıp çağırmak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ahlaki meziyetine aykırı idi. Dolayısıyla Müslüman bir insanla konuşurken önce şuna dikkat etmelidir. Karşısındaki insanın konuştuğu tonun daha altında konuşmalıdır. O bağırıyorsa benim bağırmam gerekmez. Ben bir yandan çünkü tebliğ eriyim. Her mümin ideali olan, amacı Kur'an olan her mümin her yerde tebliğ eridir. Oturup kalkmasıyla tebliğ eridir, Kur'an'ı anlatmalıdır. Konuşması ile de edep ve heyaya dikkat ederek Kur'an'ı anlatmalıdır. Bağırıp çağırarak konuşmak nifak elametidir. Peygamber Efendimizin karşısında Yahudiler bağırıp çağırarak konuşuyorlar. Hatta nasıl bağırıp çağırıyorlar diye kendince onlara bir özümseme duyduğu anda Rabbimiz onların konuşmalarından dolayı onlara sakın özenme, onlar eşeklerden, merkeplerden daha aşağıdır. Bu ne demek? Merkepler de bağırarak anırırlar. Ama anırmalarını hiçbir mana ifade etmez. Kardeşlerim, İslami edep nedir? Bir mümin bir müminle konuşurken kesinlikle rencide edici, aşağılayıcı bir söz söyleyemeyeceği gibi ona karşı bağırarak da konuşamaz. Bu müminin tevazuhudur. Müminin Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın edebi ile yaşamayı idrakidir. Dolayısıyla görüyorsunuz. Niçin anlatıyoruz da anlamıyorlar? Sen anlatmıyorsun, sen bağırıyorsun.
Bağırarak anlattığın insan senin haleti ruhiyenden diksinir. Sana itaat etmez, seni dinlemez. Kardeşlerim, Kur'an evrensel değerleri içselleştiren mümin için artık bir hayat tarzıdır. En büyük hayat tarzı idraki de her mümin Kur'an'ın tebliğ eridir. Bağırıp çağırarak anlatanı kimse dinlemez. Hakaret edeni herkes yok sayar. Kendini beğenerek konuşanı herkes yok sayar. Eğer var sayılıyorsa bir çıkar ve menfaat bütünlüğü vardır da ondan varsayar. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını hep anlattık. Dünyada en çok bilinen hayat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıdır. Bütün dünya coğrafyasında anlatılıyor, anlatılmıştır. O en azılı düşmanını dahi, Kur'an'a savaş açmış düşmanını dahi yumuşak sözlerle ikna etmeye çalışmıştır. Bağırıp çağırarak anlatım nedir? Bakınız. Kardeşlerim, müşrikler döneminde Mekke'de, yani İslam'ın kabulünden önce Mekke'de ficar savaşları olur. Kabile, kavim savaşları, akraba savaşları olurdu. Ve onlar birbirlerini öldürürlerdi, kıtal ederlerdi, katlederlerdi. Sonra kendi mezarlarına gömerlerdi. Mekke ve Medine'de her kavmin mezarı birbirine yakındı ama ayrıydı. Onlar ahirete iman etmediklerinden dolayı, Kur'an'ı henüz tanımadıklarından dolayı mezarlarının başında o kavim ve kabile savaşlarında ölen insanları anlatırken bağırıp çağırırlardı. Ne yaparlardı? Onun kahramanlıklarını anlatırdı. Bir kavim kendi kabilesinden ölen o kişinin nasıl öldüğünü, kaç düşmanı yok ederek öldüğünü anlatırdı. Nasıl anlatırdı? Bağırıp çağırarak anlatırdı. Sonra karşıdaki de aynı şekilde anlatırdı. Kendi kabilesinden ölen o insanın kaç tane karşı kabileden adam öldürdüğünü ve kendi kabilesi için kahraman olarak öldüğünü anlatırdı. Bağırıp çağırarak anlatırdı. O kızgınlık, o adavet mezar başında dahi yeni bir savaşa dönüşürdü. Kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın meziyetini iyi anlayın. O hiçbir kimseye bağırıp çağırarak Kur'an'ı anlatmadı.
Hatta Peygamber Efendimiz kendisini dinlemeyen o acımasız ve azılı müşrikleri dahi yüzlerine gülerek onları kendine çeviriyor, bir dakika daha bekle diyerek Kur'an'ı anlatırdı. Güzel anlatırdı. Ve Hz. Muhammed Aleyhisselam bakınız Mekke'de panayırlar olurdu. Ukaz panayırı gibi, yani büyük panayırlar olurdu. Bir çeşit zamanımızın işte pazar yerleri gibi Mekke'nin bölgesinden, çevresindeki şehirlerden, kariyelerden insanlar hem ticaret için gelirlerdi ve hem de kendi Mekke'deki putlarını ziyaret için gelirlerdi. Peygamber Efendimiz çadırlara girer, Kur'an'ı anlatırdı. Peygamber Efendimiz çadırlara girip Kur'an'ı anlatmadan önce müşrikler o çadıra girer ve derlerdi ki burada Muhammed isminde bir divane var. O bir din kurduğunu iddia ediyor. Peygamber olduğunu iddia ediyor. Sakın onu dinlemeyin. Ancak yine Peygamber Efendimiz belki bir insanı Müslüman ederim, belki bir insana Kur'an'ın hazzını tattırırım diye oraya girerdi. Peygamber Efendimiz onlara Kur'an ayetlerini okurken Mekke halkı, o müşrik insanlar, kadınlar kendilerince bir vaveyle kopararak, bağırıp çağırarak Peygamber Efendimizin savtinin, sesinin o çadırdaki insanlara ulaşmasına mani olurlardı. Kur'an'ın en büyük anlatım meziyeti yumuşak huylu olarak güzel anlatmaktır ve güzel dinlemektir. Kardeşlerim, bir müminin her hali ibadettir. Şu anda en yalnız ücra bir yerde olan insanın da görevi Allah'ı düşünmektir. Baktığı eşyadaki yaratılış kudretini idrak etmektir. Çünkü onun yanında Allah var, yalnız değil. Hiç kimse tek başına dahi olsa saygısızca hareket edemez. Hiç kimse bir başka mümin kardeşine hakaretle konuşamaz, bağırıp çağırarak, onu aşağılayarak rencide edici şekilde konuşamaz. Hiç kimse karşısındaki insanın kendi zahiri gördüğü amellerinden dolayı onu değerlendiremez. Onun güzel amellerinin sırrı Allah'ın ilmindedir.
Bir mümin için hangi amel üstündür? O ne kadar büyük bir amel kazanmıştır? Onun Allah katında çapı nedir? Biz onu idrak edemeyiz. Her zaman ne diyoruz? Mahkeme-i Kübra'da nice dünyada efendi olan kişiler var ki orada mahcubiyet yaşayacaklardır. Nice de hiç ciddiye alınmayan adam, sen de şu kim ki niye selam vereyim ki dediğimiz insanlar da orada makam sahibi olacaklardır. El Fatiha.